Yine akşam yar yar aman. Var, eşi var aman, eşi var. Ben garibim şu cihanda, nesi var yar yar aman. Hey! Günler dolmayınca yavru da gelme.
Misafir alsan yarını bırakalım, öğren, unutmuşum bu işi.
Öğret bakalım.
Bir oturmayı bir öğren bakalım bir tura yıkın.
Ben destek alayım diye yaptım.
Ben destek alayım diyorum, destek atışmıyor bu yaz. Ata binen ağadır. Atın yolu dağıdır. Hele gözlüm yarına, bu maniler sanadır.
Vurdum çatmayın. Amanın dama vurdum çatmayın. Kirazı elli vanın kirazı, dosta gider birazı, dosta gider birazı. Artık çekemez oldum, artık çekemez oldum. Bana ettin nazı, bana ettin nazı. Haremine yar yar haremi, sen açtın da sinemdeki yaremi.
Aman bir yıldız doğdu ülkeden, yavrum bir yıldız doğdu ülkeden. Yar, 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 yar. Aman çatırdı pencereden, yıldız aman ey. Aman da yıldız, sarı beni yıldız, tarlamı kapanın, dostum çekici, dostum sen evin, sensin sarı kız, oğlum adı baldız, yapamıyorum yalnız.
Eldivan'a giden mi?
Her yere giderim seninle. Eldivan'a da giderim.
Kira...
Alttan, alttan, alttan.
Ustam bu malzemeyi nereden aldın sen?
Lan birinci sınıf ithal mal lan. Al şunu al.
Mallar kötü oluyor ustam, Türk malı arasında.
Ecnebilerin dışında Türkiye'de yapan yok ki bunu. Allah Allah. Lan oğlum açık bura, açık açık.
Ustam bitireceğim, en son bitireceğim onu.
Hadi.
Buyurun misafir alın. Buyurun.
Başa afiyet olsun. Buyurun.
Paşam, reisim afiyet olsun.
Hadi yarın misafir alın.
Hemen bak hemen. Dokuz kişiye iki calan mı? Gel. Öf. Yumulu. Pilav.
Bismillah, Allah Allah. Bu gitti kanisi gele.
Kuşlar uçsun uçsun.
Bak şimdi, Greyfurt'a konamaz diyeceksin. Ben de diyeceğim ki sana. Ya nereye konacak diyeceğim.
Kuşlar uçur. Kuşlar Greyfurt'a konamaz mı diyeceğim sadece.
Konamaz.
Greyfurt'a konamaz diyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Kuşlar uçsun uçsun limana konsun.
Limana konamaz.
Ya nereye konacak?
Pırasaya konsun.
Pırasaya konamaz.
Ya kime konacak?
Bibere konsun.
Bibere konmaz.
Hangi biber?
Hangi biber?
Sivri biber,
Charleston var, sivri biber var.
O zaman mısır.
Kuşlar uçsun uçsun patlıcana konsun.
Patlıcana konamaz.
Nereye konacak?
Pırasaya konsun.
Pırasaya konamaz.
Ya nereye konacak?
Greyfurt'a konsun.
Greyfurt'a konamaz.
Ya nereye konsun?
Abi limana konsun.
Limana konamaz.
Ya nereye konsun?
Şeftali.
Limon ye iyisin. Bize pırasa'da.
Kuşlar uçsun uçsun Charleston'a konsun.
Çalıştana konmaz.
Ya nereye konacak?
Havuca konsun.
Havuca konamaz.
Ya nereye nereye konacak?
Ayva konar.
Ayvaya konamaz.
Ya nereye konacak?
Gitsin Greyfurt'a konsun.
Greyfurt'a konamaz.
Konamaz.
Ya nereye? Ya nereye?
Patlıcana konsun.
Ay vay. Ay vay.
Ayvada sıkıntı yok da.
Kuşlar uçsun uçsun sivri biber olsun.
Sivri bibere konamaz.
Ya nereye konacak?
Ayvaya konar.
Ayvaya konamaz.
Ya kime konar?
Greyfurt'a konar.
Greyfurt'a konamaz.
Ya nereye konar?
Patlıcana konar.
Patlıcana konamaz.
Ya nereye konar?
Pırasaya konar.
Pırasaya konamaz.
Ya nereye konar?
Greyfurt'a konar.
Greyfurt'a konamaz.
Ya nereye konsun?
Kuşlar uçsun uçsun. Ayva konsun.
Ayvaya konamaz.
Ya nereye konacak?
Gitsin havuca konsun.
Havuca konamaz.
Ya nereye konacak?
Konar.
He?
Ayvaya konar.
Ayvaya konamaz diyecek.
Ama kuşlar uçsun uçsun sivri biber olsun.
Sivri bibere konamaz. Ayvaya konar.
Ayvaya konamaz.
Ya kime konar?
Charleston'a konsun.
Çalıştana konamaz.
Ya nereye konar?
Pırasaya konar.
Pırasaya konamaz.
Ya nereye konar?
Greyfurt'a konar.
Greyfurt'a konamaz.
Ya nereye konsun?
Limana.
Limana konamaz.
Ya nereye konar?
Şeftali.
Limonda bir şey yok. Pırasaya denk gelmiyor.
Herkes bunları ezberledi değil mi? Yer değiş. Herkes yanındakini.
Ya değişelim hakikaten.
Tamam.